Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Ankara Atatürk Lisesi'nin podcast oluşumu olan HASBİHAAL Podcast'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben moderatörünüz İrem Yardımcı. Bu bölümümüzde yanımda okulumuz edebiyat öğretmenlerinden Dinçer Eşitgin var. Bugün hocamızla genel manada dergicilik faaliyetinden ve okulumuzda yayımlanan dergilerden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Burada iyi bir ekip var. Buradaki dört kişinin haricinde de arkada da çok sağlam bir ekip var. Ben de çok teşekkür ederim beni bu hasbihale davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam bizi kırmayıp geldiğiniz için. O zaman ilk sorumuzla başlayalım hemen. Türk Edebiyatı'nda dergiciliğin mahiyeti ve yeri nedir size göre? Dergi okumak niçin önemli? Günümüz okuru gerçekten dergi okuyor mu şu anda?
Evet, çok güzel bir soru. Daha doğrusu bana ilk bu konuşmayı, böyle bir konuşma, böyle bir podcast yayını için projeyle geldiğinizde arkadaşlarınız da çok donanımlı, bu konuda bayağı çalışmışlar, onu hissediyorum, hissettim. Şimdi Türk Edebiyatı'nda ya da dünya edebiyatında dergicilik nedir diye baktığımızda bu on beş dakikalık bir süre verdiğiniz için ben tabii ki bu süre kısıtlarına dikkat ederek biraz daha konuşmam gerektiğini hissediyorum. Yoksa burada akşama kadar, sabaha kadar otururuz. Bütün edebiyat dergilerinin isimlerini saymaya kalksak bile bunun altından kalkamayız. Ama şunu söyleyebiliriz. Mesela bizim sizler de edebiyat dersinizde bunu görüyorsunuz ki bazı edebiyat dönemlerini adlandırırken bile edebiyat dergilerine, isimlerine başvuruyoruz. Servet-i Fünun bunun başında geliyor. Tanzimat'tan sonra bütün Türk edebiyatının neredeyse bin dokuz yüz doksanların başına kadar, hatta iki binli yıllara kadar da bunu getirebilirim. Çok iyimser arkadaşlarım belki bugün de hala Türk edebiyatının motoru olarak edebiyat dergilerini görüyor olabilir. O iyimser arkadaşlarıma da, böyle düşünen kişilere de yanlış düşünüyorsun demem. Böyle de bir tarafı var. Türk edebiyatında dergi dediğimiz şey, daha doğrusu edebiyatta dergi dediğimiz şey şu aslında: birlikte, hep birlikte bir grup insan fotoğraf çektiriyor. Yani bir albümün, bir fotoğrafın içine giriyor. Bir fotoğraf albümünün içine giriyor. Çünkü nihayetinde dergi dediğimiz şey kolektif bir şey ve kelimenin zaten etimolojisine baktığımızda dermek, derlemek, bir araya getirmek. E yoksa hepimiz birçok yazar okuyoruz. Bu yazarlar bazıları da hiç dergide fotoğraf vermeden de e, kitaplarıyla edebiyat dünyasına adım atabiliyorlar. Ama yine de her ne olursa olsun benim Türk edebiyatında gözlemlediğim kadarıyla irili ufaklı yazarlar, yani büyük yazarları ve edebiyat tarihinde etkisi daha az olmuş, daha az görünen yazarlar diyeyim. Hepsinin mutlaka bir dergide küçücük bir metni de olsa yayımlanmış, sonra oradan hareketle edebiyatın, edebiyat dünyasının, edebiyat camiasının içine girmiş diyebiliriz. Dolayısıyla sorunuzun ilk kısmı için böyle söyleyeyim. Bir de Türk edebiyatı ve edebiyatçılar, yazarlar, şairler elbette uzunca bir süre bin dokuz yüz altmışlara yetmişlere kadar bunu getirebilirim. Kurtarıcı gibi de görülmüş. Yani sadece bir edebiyatçı değil. Benim edebiyat anlayışıma tam terstir. Çünkü ben edebiyatı biraz daha farklı görüyorum. Bizde edebiyatçılar toplumu dönüştüren, değiştiren, kurtaran adamlar gibi de görülmüş kimi zaman. O yüzden edebiyat sanatının kaldıramayacağı yükleri de omuzlarına yüklenmiş gibi görürüz. Dolayısıyla bir Sezai Karakoç, bir Necip Fazıl, bir Nazım Hikmet dediğimizde sadece bir edebiyatçıdan değil, aynı zamanda toplumu kurtaracak gibi de görülmüş. Filozof o, sosyolog o, antropolog o, toplum mühendisi o, ülkeyi kurtaracak o, ekonomiyi düzeltecek o, insanımızı eğitecek o vesaire vesaire ki Tanzimat'la birlikte zaten biliyorsunuz böyle bir süreç var. O zamanlar devleti kurtarıyordu adamlar. Devleti kurtarmaya soyunmuşlardı. Ama edebiyatın vücudu da, ayakları da, kolları da, elleri de çok cılızdır. Bunları taşıyabilecek yükü, bu yükleri taşıyabilecek bir gücü, kuvveti, mahareti de yoktur. Sorunuzun ikinci kısmına gelirsek dergi okumak. Bu sefer şimdi önce dergiyi oluşturanlardan bahsettik. O fotoğrafı verenler. Bir de bu fotoğrafa bakanlara dönelim. Dergin için okur, okuyorduk diyeyim. Çünkü artık basılı anlamdaki dergilerin giderek azaldığını hepimiz, sizler de bunu gözlemliyorsunuz. Dünyanın geldiği yer itibariyle bugün bambaşka bir hayat kurgulanıyor. Belki de kurgulandı. Biz bunun yansımalarını daha yeni yeni görüyoruz. Ben öyle hissediyorum. Özellikle pandemi süreciyle birlikte ben yeni bir dünyaya geçtiğimizi fakat bunun ad- henüz adlandırılamadığını hissediyorum, tahmin ediyorum, seziyorum diyeyim. Belki yanlış da düşünüyor olabilirim. Yanlış da hissediyor olabilirim. Bunu işte kırk elli yıl sonra geriye dönüp bakıldığında belki de insanlar evet öyle bir şey olmuş ya da yok herhangi bir çok radikal bir değişim, kökten bir değişim yok diyebilirler. Dergi okuyucusu, bir kitap alıp okuduğunuzda tek bir kişiyle muhatapsınız. Eğer bu kitap kolektif bir kitap değilse, yani çok yazarlı bir kitap değilse, dergi okumak bir türler arası seyahate izin verir. Çünkü şiir de olur içinde, romandan bir bölüm de olur ki biliyorsunuz eski gazete ve dergilerde, mecmualarda bizim tefrika sistemi dediğimiz bir yayın biçimi vardı. Dolayısıyla romanlar ya da uzun hikayeler, novella dediğimiz metinler öncelikle parça parça yayımlanır. Sonra onlar bir kitap bütünlüğüne getirilir idi. Dergi okuyucusunun ya da mecmua okuyucusunun ya da gazete okuyucusunun, ben biraz soruyu genişlettim herhalde.
Hı.
<laughs> Basılı her şey matbuat anlamında konuşuyorum biraz da. Bunlar çünkü birbirinin kardeşleri. Bunları birlikte okumanın böyle bir tarafı var. Bir de kitap tek tip bir bakışı var bence. Tek bir tipin, tek bir kişinin bakışı kitapta. Ama dergide daha çoğulcu bir hava var, bir atmosfer var. Elbette bizde maalesef aynı mahallenin, aynı ideolojik yapılanmanın, aynı sanat görüşünün bir dergiye yansıması var maalesef. Yani bunu zaman zaman kırıldığı yerler oldu, zaman zaman Yeniden herkes kendi mahallesine, kampına döndü. Var böyle dergiler de var. Geçmişte var böyle dergiler mesela. Bakıyorsunuz ideolojik olarak birbirleriyle taban tabana zıt, fakat edebiyata bakış, sanata bakış anlamında birbirlerine yakın düşündükleri için aynı yerde fotoğraf vermekten imtina etmemişler, çekinmemişler. Yani aynı dergide yazmışlar rahatlıkla ama birbirleriyle çok sert kavgalar da yapmışlar. Onu da dipnot olarak söyleyelim. İşte okuyucu olarak dergiyi tercih etmenin, dergi okumanın böyle bir güzelliği, böyle bir imkanı var diyeyim. Birçok sesi, farklı sesi ve farklı türleri görebilme ve bir de tabii ki edebiyat dergileri sadece edebiyatın değil, bütün Türkiye'nin ya da bütün ülkenin kültür sanat faaliyetlerinin nabzının attığı yer olduğu için bir tiyatro, bir müzik albümü vesaire bunların hepsini de orada kuşatıcı bir şekilde görebilmek için dergi çok cazip bir şey. Bugünkü nesile, bugünkü kuşaklara bu bunlar çok şey gelebilir. Ne diyeyim? Anlamsız gelebilir. Çünkü elimizde hepimizin artık ceplerimize sığdırdığımız koskoca bilgisayarlar var. Oradan her şeye ulaşıyoruz. Her türlü metne, her türlü zenginliğe, çeşitliliğe ulaşabiliyoruz. O günün okuyucusu için ya da belli bir dönemin okuyucusu için dergi böyle bir çeşitlilik, zenginlik sağlıyordu. Edebiyatın atan damarlarını da orada insanlar takip edebiliyordu diyeyim.
Şimdi hala yayın hayatını sürdüren dergilerimiz var. Bunun yanında çeşitli sebeplerle yayın hayatını noktalayan önemli dergiler de var tabii. Siz yeni çıkan dergilerle beraber dergiciliğin şimdiki durumunu ve geleceğini nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi bu konuda bir suyu yukarıya doğru akıtamazsınız. Bir akış var, dünyanın bir gidişi var. Akıntıya karşı ne kadar kürek çekerseniz çekin, siz belki içinizi rahatlatabilirsiniz, işte direniyorum diyebilirsiniz ama en ufak bir gücünüzü kaybettiğinizde denizi boylarsınız. Yani bir ırmağa girip dağa doğru yüzülmez. Irmak sizi denize mutlaka ulaştıracak ya da bir göle, nereye akıyorsa. Dünyanın gittiği yer biraz öyle. Şimdi ben dergi, yeni dergiler de çıkıyor. Hüzünle ba- baktığımı söyleyebilirim o dergilere. Çünkü o dergilerin e, mutlaka bir gün bu basılı kağıttan dijitale döneceğini görüyoruz. Birçok şeyde bu buraya doğru bir gidişat var. Bu gidişatı durdurmak, tersine çevirmek ancak şöyle mümkün olabilir. Yeniden bütün insanlığın kazanımları yerle bir olur. Yeniden sıfırdan <laughs> teknolojiye başlayacak olursak o zaman yeniden matbaayı icat eder. Yeniden bu basılı materyallere döneriz. O yüzden bir de internetteki dergicilikleri de dikkatle izliyorum. Hatta doksanlı yılların sonu ve iki binli yılların başından itibaren izliyorum. Kimi projelerde ben de yer aldım kısmen. Fakat orada dergi dediğimiz şeyin ruhunun oraya sirayet edemeyeceğine inananlardan. Bu yanlış bir düşünce olabilir.
Kimilerince. Çünkü işte yine bir iki hafta önce bir, bir iki yıl oluyor bir edebiyat portalı deneyen bir arkadaşım var. Birçok arkadaşım var. Onlarla falan oturup konuştuğumuzda boşa kürek çektiklerini onlara cesaretlerini de kırmak pahasına hiç sevmem ama durum tespiti de yapmak zorundayız. Birilerinin de şeytanın avukatlığına soyunması lazım ya da doğruyu söylemek lazım arkadaşının acı çekmemesi adına. Çünkü büyük hayallerle başlanan birçok şey bir iki ay sonra ya da bir iki yıl sonra hiçbir şey olmadan bir sürü emek harcanıyor orada nihayetinde. Dolayısıyla bu edebiyat dergiciliğinin giderek bittiğini üzülerek söyleyebilirim. Ki kendim de bütün hayatı neredeyse dergici, yani dergilerin, dergilerin içinde geçmiş bir adam olarak irili ufaklı Türkiye'de kendi, kimi zaman kendim çıkardım, kimi zaman bir projeyle başladık. Hayatım bir sürü projeyle geçti. Bunlardan büyük bir kısmı hiç gerçekleşmedi. Üniversitede hocam derse gelmiş ve soyadımla hitap ederdi bana. Eşitgin dedi, kalktım ayağa. Bu dergiyi hazırlarken matbaaya girdin mi dedi. Gittin mi? Evet hocam dedim. Peki dedi, o matbaadaki mürekkep kokusunu falan içine çektin mi iyice? Evet hocam dedim. <laughs> Çünkü o kokuyu çok da sevdim. Döndü sınıfa, dedi ki bu adam iflah olmaz dedi artık. Bunun bütün ömrü böyle geçer dedi. Yani bütün ömrüm bu dergiciliğin içerisinde geçti. Ee, hiçbir şey yapamazsam e, okul, yani okulda bir şeyler yaptım. dokuz on yıl boyunca da Milli Eğitim Bakanlığı'nın Yayınlar Dairesi'nde çalıştım. Oradaki bakanlığın o esnada yayınladığı üç derginin koordinatörlüğünü yaptım. Yayın kurulu üyeliğini vesaire vesaire. Hamallığını diyebilirim. Yani her şeyini yaptım neredeyse. Dolayısıyla hayatı böyle dergilerin içinde geçen bir adam olarak söylüyorum. Yani dışarıdan bir insan olarak dergi ölüyor demek güzel. Hiçbir duygusu, duygusu olmayan bir adam bunu rahatlıkla söyleyebilir. Benim buraya bir bağlılığım var ama ben de isterim. Hayır, dergicilik devam ediyor. Hatta güçlenerek devam ediyor. Harika şeyler oluyor. Harika şeyler olacak demeyi ben de çok isterdim ama ve çocuklarım gibi sevdiğim bu dergiler ölüyor. Ama şu var, şunu hemen kısaca bir parantez olarak şunu ilave etmek isterim ki okul dergiciliğinin daha ömrü epey var. Çünkü okul dergiciliği biraz daha bana sevimli geliyor. Biraz daha heyecanın, burada nabızların daha yüksek olduğunu hissediyorum. Artık birçok insan, yazı yazan insanlar da kendi metinlerini kendi mecralarında internette yayınlayabildikleri için o heyecanı artık duymuyorlar gibi geliyor bana. Bu da büyük bir etken.
Şimdi dergi çıkarmak yahut bir dergide yer almak eli kalem tutan herkesin hayalini kurduğu şeylerden biri muhakkak. Özellikle de yazma tutkusuna daha lise çağlarında kapılmış gençler için bu çok önemli. Bizim okulumuzda da e, yayın çeşitliliği oldukça fazla aslında. Hani sizin de çıkardığınız dergiler var. Peki ya bugün okulumuzda hangi dergiler yayınlanıyor? Okulumuzda yayın çeşitliliğinden birazcık bahsedecek olursak e, bu dergilerin yayınlanma sürecini anlatır mısınız bize?
Evet, kayıttan önce de biraz bunlar üzerine konuşmuştuk ki onları tekrar etmiş olacağım. Şimdi okuldaki dergi, benim kendi tecrübemi de biraz önce söyledim. Birçok proje, birçok batık projemiz var yani. E, aylarca çalışıp para bulamamışızdır. Parayı bulmuşuzdur, ekip dağılmıştır. Ekip çok e, sağlam durmuştur, parayı bulmuşuzdur, başka şeyler ortaya çıkmıştır vesaire vesaire. Ya da hitap edeceğimiz kitle bir, bir türlü seçememişizdir. Ya da risklerinden korkmuşuzdur. İşte satamam. Elimizde işte iki kuruş para var. Bunu da burada heba etmeyelim. Bir sonraki proje, şurada daha iyi bir proje var. Ona bunu yapalım gibi gibi. Benim şimdi okulda iki bin on altı yılında biz Mürekkep Dergisi'ne başladığımızda iki bin on altı yılının Kasım'ı gibi falan arkadaşlarla bile, öğrencilerimle bile böyle bir projeye başladığımızda okulda birçok dergi projesi vardı. Neredeyse yedi sekiz, yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz farklı proje vardı ve bazıları hatta neredeyse hani yayınlanmak üzereydi falan ama olmadı. O dönem biz işte iki bin on altı Kasım, Aralık, Ocak, Şubat derken bahara denk gelen aylarda Mart, Nisan gibi herhalde iki bin on yedide e, dergiyi çıkardık. Sonra işte pandemi bilmem ne falan iki bin on sekizde bir daha bir dergi çıkardık. Sonra pandemi vesaire araya girdi. iki bin yirmi üçte de ancak üçüncü sayıyı çıkartabildik. Bir sürü dergi var okulda. Bazılarına ben de katkıda bulundum. Rehberlik ettim. Çünkü okulda biraz da şöyle oldu. Okulda bir dergi, kafada bir öğrencinin kafasında bir dergi ya, ya bir dergi çıkartalım varsa mutlaka beni buldular ya da ben onları buldum. Bir buluştuk yani bir yerlerde. E, ve ben hep şunu savunanlardanım. Okulda birçok dergi olmalı. Bir kültür sanat edebiyat dergisi, bir felsefe dergisi, bir spor dergisi, bir tarih dergisi gibi gibi gibi. Ama elbette bir müzik dergisi. Ama elbette bütün e, okullar, Türkiye'deki okulların bütçelerini falan düşündüğümüzde ve bu derginin de masraflarını düşündüğümüzde bunların hepsini yapabilmek çok kolay değil. Benim kısmen katkıda bulunduğum Mecmua dergisi Edis, şu anda Boğaziçi, Boğaziçi'nde tarih bölümünde e, öğrencim. E, buradan da ona bir selam göndermiş olalım. Mixtape. O var. Onu hazırlayan arkadaşlar da sağ olsunlar yine ara sıra e, dergiyle ilgili benim fikirlerimi alıyorlardı. Orada da küçük bir yazımla katkıda bulunmuştum. Bir fotoğraf vermek yani orada da o fotoğrafın içinde olmak. E sonra işte geçen sene yine birçok, bir önceki sene pandemiden önce de bir sürü projeler oldu. Bunların hepsiyle ilgili benim konuşmam çok doğru olmaz. O arkadaşlarla konuşmak daha doğru olur. Çünkü ben süreçleri bir rehber gibi uzaktan takip ettim. Böyle söyleyebilirim.
E, şimdi sizin de ifade ettiğiniz gibi e, tekrar yayımlanmasından itibaren Mürekkep dergimiz geçen seneden beri öğrencilerle beraber yoğun mesai harcadığınız bir dergi. Bu derginin içeriğinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Bir önceki soruyu diğer dergiler için konuşamadığım kısmını Mürekkep için konuşabilirim. Nasıl bu dergi ortaya çıktı? Bu dergi bizim iki bin on altıda, kafamda benim de bir dergi var. Okulda işte İdil Erduran, İstanbul'da öğrenci, mimarlık okuyor. Derginin ismine kadar her şeyi biz çok demokratik bir şekilde ve öğrencinin yoğun katılımıyla belirledik. Derginin ismi, adı yani Mürekkep adı da birçok dergi adı ortaya çıktı. Bütün süreci hep birlikte Mürekkep Dergisi'nin ilk sayısının en arka kapağı, en arka sayfasında ilk sayı hatıra fotoğrafı var. O fotoğrafta olan genellikle ama o bu fotoğrafta olmayan e, bir beş altı tane daha öğrencim var. Onlarla birlikte bütün dergiyi onlarla birlikte çoğu zaman da oylamalar yaparak bu dergiyi oluşturduk. Mürekkep adı mesela benim çok da düşünmediğim adlardan biriydi. Benim de kurula teklif ettiğim adlar vardı ama o kadar çok demokratik bir ortamda yaptık ki bunu. Benim teklif ettiğim adlar çok fazla oy almadığı için İdil'in teklif ettiği addı bu Mürekkep Dergisi ve derginin ismini öyle koyduk. Bütün her köşesini de yine birlikte tasarladık. Mesela burada Mürekkep Dergisi'nin girişinde, jeneriğin en alt bölümünde Mürekkep Ankara Atatürk Lisesi öğrencilerinin çalışmalarını yayımlayan üç aylık bir okul dergisidir diye bir ifade var. Burada özellikle öğrenci yazısını merkeze aldık. Çünkü nihayetinde iki forma, üç forma, dört forma, yani dört çarpı on altı diye düşünün bunu. üç çarpı on altı diye düşünün. Bir forma on altı sayfadan ibaret. Böyle bir yeriniz var ve bunu olabildiğince öğrenciye açmak ve olabildiğince de fazla öğrenciyi buraya katmak. Yani beş tane öğrenciyle bir dergi değil. Mürekkep dergisine bakarsanız çok fazla bir isim görürsünüz. Yani dergide özellikle cevap kağıdı bölümünü ben bu yüzden çok önemsiyorum. Küçücük bir cümlesi olan, küçücük bir cümlelik bir sözü de olan öğrencim burada yer alsın. O hazzı, o matbu bir metinde basılı ismini orada görsün istedim. Çıkış sürecimiz böyle. Çıkış yani bir araya gelip çoğu zaman işte tabii dergiyi ilk çıkartırken daha büyük bir enerji harcıyorsunuz. Üçüncü sayıyı hazırlarken elimizde hazır bir şey var. Dördüncü sayıyı hazırlarken elimizde hazır bir şey var. Sadece boşluklara onları yerleştiriyoruz. Ama öbür tarafta kafada bir hayal var ama onun bir tecessüm etmiş hali, cisimleşmiş bir hali yok. Dolayısıyla ilk sayı çok önemliydi. E tabii ki burada bizim Ali Koç bugün aramızda yok. İzmir'de edebiyat öğretmeni arkadaşımız, Zümre Başkanımız da abimiz. Selmani Hoca ve e, Uğur Hoca da danışma kurulu olarak, danışma ve inceleme kurulu olarak başta duruyor. Ve ben de hasbelkader bunu bir şekilde yönetmeye çalışıyorum. Süreci, yani ortaya çıkışı ve nasıl bu dergi bu hale geldiği böyle söyleyebilirim. Bir de tabii ki şunu yap- yapmak isterim. Mürekkep Dergisi'nin kendine has bölümleri var. Bu bölümler üzerine e, konuşabilirim. Yine bu oluş sürecinde, derginin ortaya çıkış süreciyle de aslında çok ilintili. Öncelikle Mürekkep Dergisi her dergide olduğu gibi bir okul. Burada da bir şeyler öğreniyoruz. Yazmayı öğreniyoruz. Yazılan metni tamir etmeyi, tahsih etmeyi, düzeltmeyi, yani eskilerin deyimiyle tahsih. Düzeltmeyi öğreniyoruz. Metni yerleştirmeyi öğreniyoruz. Metni sıralamayı öğreniyoruz. Dergi nasıl ortaya çıkar, dergide fazlalıklar nasıl oluşur, derginin neresine müdahale edilmesi gerekir, bunları öğreniyoruz. Bizim dergimizde benim önemsediğim birkaç bölüm var. Onlardan bir tanesi cevap kağıdı bölümü. Bu da şöyle çıktı ortaya o zaman. Öğrencilerime bazen bir cümleyle bir soru sorar, sonra da onlara yazı yazmalarını isterdim. O soruya cevap vermelerini isterdim. Birkaç tane böyle geldi geldi. İşte bazı sınıflarda yaptım.
Baktım dedim o esnada da dergi hazırlıkları devam ediyor. Yayın kurulundaki arkadaşlarla İdil'e falan, İdil bizim dergimizin annesi gibiydi. Annesidir yani, adı da çünkü o koydu. Çok büyük de emeği vardır. Bu seneki öğrencilerim, onlar artık mezun oluyorlar. Deniz Gülbay ve Emir Gürbüz gibi ve Samet Ali Nur ve Sinem Özbekoğlu gibi. Bu arkadaşlarım derginin her yıl başkanları, artık mezun olacakları için bu sene Emir ve Deniz daha az bakıyorlar. Daha az onlara sorumluluk veriyoruz. Daha çok Samet ve Sinem'le götürüyoruz bu işi. İşte o zamanlar bu kağıtlar falan birikince baktım güzel şeyler de var. Dedik ki dergide bir bölüm yapalım. Herkes uzun bir metin yazamayabilir. Dergide olmak isteyebilir ama uzunca bir şey yazamayabilir ya da yazdıkça değersiz olabilir. O yüzden e, bu benim bir sınıfta verdiğim bir ödevdi. Herkese bir paragraflık metin yazın demiştim. Bu işte Peyami Safa ile başlamıştık. Sanat sanat için midir, cemiyet için mi? Birinci sayıya bakanlar görürler orada. Herkesin cevaplarını almıştık. Sonra bunu dergide dedik ya bu böyle bir şey yapalım. Birçok sınıfa uyguladık. Arkadaşlara haber ettik. Dedik ki herkes bununla ilgili bir paragraf yazsın. Bu benim önemsediğim bir yer. Bu derginin orijinal taraflarından biri bence. Diğeri de bir sözden çoğalan bölümü. Bu da yine Kafka'nın bir sözüyle başlamıştık. Bu da yine benim derslerde yaptığım işte bir cümle verip bu cümleden bir hikaye yapın. Bu cümleden bir tiyatro metni kurgulayın. İşte on satırlık ya da on diyalog cümlesi oluşturun. Soru oluşturun. Metin oluşturun. Masal yapın. Oynayın yani. Edebiyat benim aslında benim için girişte söyledim, farklı düşünüyorum. Farklı düşündüğüm şey edebiyat benim için bir oyun. İnsanın kelimelerle oyunu. Sanat dediğim şey aslında benim için bir oyundur. Ee, geçmiş yüzyıllarda belki dünyayı kurtarmak için sanat yapılıyordu, edebiyatla uğraşılıyordu ama benim için biraz oyundur sanat. Bu Huizinga'nın oyun teorisi. Sonra yine bizim burada her dergide olan kitap tanıtımı ya da işte film tanıtımı ya da bir müzik tanıtımı, müzik albümü tanıtımı. Bunları müzik albümü tanıtımını henüz yapamadık ama çok isterdim öyle yazılar olsun. Sonra benim önemsediğim bölümlerden bir tanesi de Sesimiz dergisi, biliyorsunuz okulumuzda yıllar önce bin dokuz yüz otuzda yayımlanmış bir dergi. Orhan Veliler'in, Oktay Rıfatlar'ın ve hocaları Ahmet Hamdi Tanpınar'ın metinlerinin olduğu bir dergi. Bu dergide biz e, bu dergiyi biz bir şekilde dergimizin içinde anmak istedik. Yani ona bir selam. Daha doğrusu bu bir okul kültürü dediğimiz şey ya da bir kurum kültürü dediğimiz şey, kurumsallaşma dediğimiz şey budur. O eskiyle bağlantıyı kurarak yeni bir şey yap. Tanpınar'ın değişerek devam etme, devam ederek değişme, gelişme e, diye formüle ettiği şey gibi. Burada bu Sesimiz dergisinde e, dergisine bir selam olsun istedik. Bu selamı da şöyle yapmak istedik. Bizim okulumuzdan mezun olmuş ve hem ülke çapında hem de dünya çapında büyük işler başarmış. Anmak istediğimiz mezunlarımızı Sesimiz adlı bölümde e, anmaya çalıştık, çalışıyoruz. Her sayıda bir ya da iki mezunumuzu burada konuk etmeye çalışıyoruz. Burada da okulun tarihi çok köklü bir okul. O okulun eski mezunlarını hatırlamak ve anmak için bir vesile olarak düşünüyoruz. Tabii şimdi bu e, sene bir de Sesimiz diye ayrı bir dergi tasarlanıyor. Burada da hasbelkader yine e, ben işin içerisindeyim kısmen. E, Pınar Hoca ile birlikte. Müdür Bey'in bu konuda, e, okul müdürümüzün bu konuda bir isteği var. Daha böyle e, bu Mürekkep Dergisi, Kültür Sanat Edebiyat Dergisi daha böyle geniş kapsamlı, daha çerçevesi genişleyen bir okul dergisi projesi var. Sesimiz Dergisi'nin çalışmalarına biraz önce onu unutmuş olabilirim. Sesimiz Dergisi'nin de bir hızlı bir şekilde mürekkeple birlikte aynı devam ettiğini söyleyebilirim. Oraya da mürekkebe koyamadığımız birçok yazıyı oraya koyarak, yani bir dayanışma içerisinde o dergide umarım iki dergide, yani bu sene iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi dördün de yazında, geçen sene biz üçüncü sayıyı son okulun son gününe ancak yetiştirebilmiştik. Bu yayıncılık böyle bir şey. Yani birçok şey başınıza geliyor. Şunu yapmak istiyorsunuz olmuyor, bunu yapmak istiyorsunuz olmuyor vesaire. Dolayısıyla e, umarım bu e, kazalar bu sene başımıza gelmez ve biz e, hem Mürekkep Dergisi'ni hem de Sesimiz Dergisi'ni Mayıs'ın ilk haftası ya da Nisan'ın sonu artık geliyor. Mayıs'ın yarısını geçmeden dergi gelsin okula istiyoruz. İki dergide inşallah.
Siz burada şimdi sayfaları çevirdikçe ben gördüm. Aslında çok renkli bir dergi. İçinde sadece yazı yazanlara ait ürünler yok. Hani fotoğraflar var, resimler var. Bu şekilde hani birlikten doğan bir iş olması, okul kültürünün bir parçası olması bu dergiyi gerçekten çok özel kılıyor. Size de buradan çok teşekkür ediyoruz bütün öğrencileriniz adına.
İrem, çok unuttuğum bir şeyi ve çok önemsediğim bir şeyi hatırlattın bana. Bizim bir de şöyle bir ilkemiz vardı. Dergiyi karıştıranlar bunu görecektir. Hiçbir yerden, yani bu Mürekkep Dergisi'nin bütün ilk başından son sayfasına kadar bütün her şey okulda üretiliyor. Fotoğraflar da, görseller de. Hiçbir şekilde internetten bir görsel alıp onu indirip buraya koymuyoruz. Bütünüyle Ankara Atatürk Lisesi'nin öğrencileri. Yani Roland Barthes'ın biz, burada önüme çıktı şimdi cevap kağıdında. Roland Barthes'ın biz fotoğrafını alıp koyabiliriz. Koymadık. Bir tek fotoğraf kullandık. Bizim olmayan. O da Atatürk'le ilgili burada bir Mustafa Kemal Atatürk'e mektup diye e, o gün e, o sene yani ilk sayımızda Atatürk'e mektup konulu yarışmada okul birincisi olan bir mektup vardı. Bir tek orada Atatürk'ün fotoğrafını kullandık. Orada da hatta şöyle düşündük. Atatürk'ü de çizelim. Ama şimdi e, hassas bir konu. E, çizeriz. Çizen arkadaşım, öğrencim kötü çizebilir. E, yanlış algılanabilir. Atatürk böyle ne biçim hiç Atatürk'e benzemiyor denilebilir. O riski almamak adına çizdirdim aslında orada da ama yine dedik ki garanti olsun işimiz. Kimse e, tartışması olmasın bunun. Bir tek Atatürk'ün fotoğrafını kullandık. Onun haricinde üç sayı, dördüncü sayıda öyle. Gittik mesela Anıtkabir fotoğrafını, Öykü diye benim bir öğrencim vardı. İyi bir fotoğrafçıydı o da. Onun fotoğraflarını kullandık. Burada bütünüyle öğrenci ürünü. Çünkü e, bazı okul dergileri görüyorum. İnternetten bir yazıyı alıp kopyalayıp yapıştırıp oraya her işte bir anekdot, bir fıkra, bilmem işte İnternetten alınmış bir görüntü, bir görsel, çok herkes tarafından meşhur olmuş bir şey oraya koyuyorlar. Biz bunları asla yapmadık. Buradaki bütün her şey öğrencinin yaptığı her şey. Logosuna, tasarımına kadar her şey. Bunu bana hatırlattığın için çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim hocam.
Evet.
Bugün okulumuzdaki dergilerden bahsettik. Lise dergileri şüphesiz okul kültürünün önemli bir parçası. Kendimizi ifade edebileceğimiz ve lise yaşantımıza hoş bir hatıra işleyebileceğimiz bir yer aslında. Bu dergiler hepimizin ve onlara sahip çıkacak olan biz öğrencileriz. Umuyoruz ki okuldaki bu yayınlar daha fazla zenginleşir, çoğalır.
Çoğalır.
Çok teşekkür ederiz hocam bugün geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Büyük bir keyifti. Çok teşekkür ederim. Bütün ekibe teşekkür ederim. Emir Saruhan, Ecrin Zeynep Demir, Umut Ziliftar ve İrem Yardımcı'ya çok teşekkür ediyorum.
İrem.
Tabii arkadaki birçok ekip vardı. Onlara da tek tek isimlerini sayamıyorum. Ama bütün Ankara Atatürk Lisesi HASBİHAAL ekibine çok teşekkür ediyorum.
Biz tekrar çok teşekkür ediyoruz. Evet sayın dinleyicilerimiz, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki Hasbihal'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.